Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kışın menekşe nerede bakılması gerekli ya da ısı derecesi nasıl olmalı bunu anlatıyor olacağım. Menekşe hakkında şöyle kısacık da aklıma gelen bilgileri sizlere aktarıyor olacağım arkadaşlar. Menekşeler benim nerede şu an onu söyleyeyim sizlere. Salonda duruyorlar. Salonun köşesinde sobalı bir oda. Ama soba cayır cayır çok fazla yandığı zaman iç kapıyı açıp diğer odalar ısının gitmesini sağlıyorum. Ve içerisi çok aşırı sıcak olmuyor arkadaşlar. Çünkü çok su verdiğimizde ve sıcak bir ortam olduğunda menekşelerin toprakları oluşan nemden ısınacaktır ve kökler çürüyecektir. Alt yaprakları solmaya ve boynunu bükmeye başlayacaktır arkadaşlar. Buna da dikkat etmelisiniz eğer ki içeriye aldıysanız. Isı derecesi 22 ile 25 derece arasında olması gerekli menekşe çiçeğinin. Benimkiler biraz bir kısmı mutfakta duruyorlardı. Birazını içeriye aldım. Mutfak çok soğuk oluyor arkadaşlar kışın. Çünkü bir ısıtıcı yok orada. Ve soğuk yerde menekşe olmuyor. Kıvrışmaya başlıyor. Yapraklar içe doğru kıvrılıyor ve hastalık vuruyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde kışın soğuk bir odada menekşelerinizi bırakmayın. Şöyle led ışık kullanabilir miyiz derseniz evet, menekşede de led ışık kullanabilirsiniz. İçeride oldu da içeriye aldınız ama karanlık bir köşe. LED ışık alabilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 yıl önce 65 TL falan almıştım. 4-5 rengi var o led ışığın. Beyaz rengini kullanıyorum. Ya gün ışığı da olabilir ama gün ışığı bende çok sağlıklı çıkmadı. Beyaz rengi led ışığında beyaz rengini kullanabilirsiniz. Alıp rafa yapıştırırsınız ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Salonun köşe kısmında pencerenin önünde duruyor benim menekşelerim ve çiçeklenmiyor. Soğuk bir yerde bırakırsanız da çiçeklenmesi de oldukça geç oluyor. Çiçek açmıyor, tomurcuk oluşuyor ve üzerinde tomurcuk açmadan kuruyor. Benim menekşelerimde de aynı bir durum oldu. Bunlar da mutfağımdaki iki tane var mutfağımda şu an. İyi duruyor şu an. O nedenle bunu içeriye almadım. İnşallah ilerleyen zamanlarda eğer ki durumu kötüye giderse bunu da içeriye alacağım arkadaşlar. Böyle rastgele kırmış olduğum yaprakları da bu kırılmış plastik kaba dikmiştim. O da gayet iyi tutmuş anaç olan da. Evet, menekşeler hakkında benim söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Eğer sizler de sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.